Bu şimdi gideceğimiz yeni doktor bir iğne yapıp söndürecek miymiş dudaklarını?
Servet, balondan bahseder gibi konuşma. Evet, dolguyu eriten bir şeymiş. Eski haline gelecek dedi.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Hiç hiç. İyi olacağım inşallah.
Ciddi bir şey mi hanımefendiciğim?
Yani öyle böyle düzelecek. Eski halime döneceğim.
Vah vah. Mikrop kapmayın diye mi maske?
Tabii canım, başka niye olsun? Bu hallere düştük işte be.
Geçer inşallah. Canım ne var maskede? Peçe gibi bir şey olmuş. Bir, bir gece masalları tarzı bir şey. <laughs>
Öyle mi düşünüyorsunuz? Gizemli bir hava kattı değil mi Timur Bey?
Tabii canım. Egzotik bir şey olmuş.
Ay ne hoş çiçekler.
Kendiniz çiçeksiniz hanımefendi. Geçmiş olsun.
Bir öp geçer. <laughs>
Efendim?
Vasfiye, doktora gidecektik hani.
Boş ver, benim ilacım burada Servet. Ha, Timur Bey ne diyorsun? Maske kötü değil, değil mi?
Dert etmeyin, peçe gibi olmuş. Doğulu bir hava vermiş.
İlahi. Gözlerim de güzeldir.
Tabii gözleriniz böyle ortaya çıkmış, pek yakışmış. Bin bir gece masallarındaki o Şehrazat gibi.
Hadi Vasfiye, doktora.
Ben sizi tutmayayım.
Niye adamın Arap geceleri fantazisine limon sıkıyorsun Servet?
Ne fantazisi be? Adam kibarlık ediyor. Hadi yürü gidelim.
Gidelim gidelim de bir peçe bir sürme alıp geri dönelim.
Ne?
Timur beni beğendi. Bu egzotik havamla hiç doktora gidemem Servet. Ay terasta Arabistanlı Lawrence varken nereye gideceğim be?
Ah maşallah. Sizi çok iyi gördüm.
Şükran Habibi.
Nasıl?
Antakya'da biz öyle deriz, sağ ol canım manasında. Antakya'da hafif bir Arap kültürü vardır Timur Bey. Bendeki bu egzotik hava da oradan mı geliyor, nedir acaba?
Çok hoş. Bu peçe maske yerine mi?
Beğendiniz mi?
Çok yakışmış. Bravo. Sürmelerinizle de tamamlamışsınız.
Şehrazat dediniz, bana ilham verdiniz.
Sizin bu hoşluğunuz, espriniz, enerjiniz asıl bize ilham veriyor hanımefendiciğim.
Ah, geçmiş olsun.
E hücreler genç Çiğdem, öyle böyle geçecek.
Maşallah.
Adam gözlerime aşık be.
Ben oyacağım senin gözünü Vasfiye. Çoluğuna çocuğuna günlerdir hastanede yatıyorum. Vasfiye bana bakıyor diye rol yapıyorum. Yetti. İnsan dudağı yaptır şunu artık.
Yok. Peçenin altında öyle böyle iyi duruyor.
Kız Arap bacı gibi oldun.
Arap bacı diye ırkçı klişelere indirgeme. Ben egzotik bir Orta Doğu güzeliyim.
Allah akıl versin.
Timur Bey aklıma da hasta. Senin esprilerin diyor, senin enerjin diyor, beni benden aldı diyor. Ben de çıkıntılık yapıp güldürüyorum onu tabii. Çiğdem gibi sfenks değilim.
Hay senin çıkıntılığına.
Çıkıntı demişken, öteki çıkıntılarıma da bayılıyor ama sen kızıyorsun diye anlatmıyorum bak.
Aman yarabbi.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ya durun. Durun durun takmayın. Ağzınıza ne oldu?
Ee, boks maçında sol kroşe.
Pardon. <laughs> Rakip boksörü nakavt etmişsinizdir inşallah. Size bunu yapana müstahak.
Timur Bey, hastanede verdikleri ilaçlar alerji yaptı. Sorma.
Olacak şey değil. Doktoru dava edin ya.
Eh, ilaç verecek, öyle böyle inşallah iyileşecek, ne yapacak?
Korku filmi gibi suratınıza bakamıyorum.
Aslında benim yüzümde Da Vinci'nin altın oranı olduğundan en ufak bir değişiklik mükemmelliği bozuyor ondan.
Efendim tedavisi varsa hemen halledin yani. Kadını ne hale getirmişler ya.
Ay, ay dudağınıza ne oldu Vasfiye Hanım? Eşek arısı mı soktu?
Evet.
Sıradaki kurban da senin dilin.
Anlamadım canım.
Alerji, alerji.
Aşırıya kaçmış bir dudak şişirme operasyonu olmasın?
Ay on parmağında on kara, herkese Türk Çiğdem. Ne işim olur benim öyle şeylerle?
Ay ne çektiniz be şekerim. Bu yaşta öyle böyle genç görüneceğim diye ne taşındınız doktordan doktora? Yazık.
Bu lafları ödeyeceksin Çiğdem. Telif olarak.
Hayır. Sizin bu işte hiçbir kabahatiniz yok şekerim. Kabahat, Hipokrat yemini yapıp sonra da kedi kadar kadına su aygırı dudağı yapan doktorda. E sizin bu yaştan sonra benim gibi bikini giyip dolaşacak haliniz yok ki. E dolgularla, botokslarla öyle böyle oyalanacağınız be.
Ne yapacağınız?
<laughs> Ay bunun dudak şişirme operasyonu bana yaradı ya. Beni gençleştirdi beni. İster misin ergenlik sivilcesi çıksın yüzümde? <laughs> Ay, ay çok gülüyorum kendime. Ay bu yeni gençliğin mizah anlayışı müthiş ayol. Ay! La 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 ha. La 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 ha. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.